Merhaba. Uzun süre olmuştu YouTube videoları çekmeyeli. Gerçekten özlemişim. Başlıkta da gördüğünüz gibi dana yanak yapacağız bugün. Servis ederken yanında bir de sosu olacak. Hem içine karıştıracağım hem de çektirip yarı yarıya üzerine gezdireceğim. Danajus diyebiliriz bunun için. Kendi suyuyla ve aslında aromatiklerle tatlandırılmış yoğun bir sos olacak. Uzun sürede pişeceği için müthiş lezzetli olacak. Dana yanak aslında geçmiş zamanlarda biliyorsunuz hem ne evlerde ne restoranlarda çok fazla gördüğümüz bir ürün değildi. Ama şu an özellikle restoranlarda çok lezzetli şekillerde pişirilebiliyor. Hemen başlayayım. Dana yanağın yanında neler var? Soğan, havuç, pırasa ve kereviz sapı, sarımsak, defne yaprağı kullanacağım. Birazcık biberiye kullanacağım. Bir de diğer aromatikleri azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz ama bence atlamamanız gereken bir şey yıldız anason. Bu böyle arkadan çok derin ve böyle isli bir tat veriyor. Birazcık salça. Çok fazla ekşilik gelsin istemiyorum ama rengini o kahverengiden hafif bordoya çevirsin istiyorum. Güzel bir şekilde onu zaten kavurup ekşiliğini alacağız. Tane karabiber. Aynı zamanda üzerine çekilmiş karabiber de kullanacağım. Soya sosu, balzamik sirke, tereyağını desteklemek için biraz da zeytinyağı kullanacağım. Biraz klasik ama ben en iyi eşlikçisinin patates püresi olduğunu düşünüyorum. Patates püresi onun yoğun sosuyla beraber o damağı böyle temizleyerek gidiyor ve birazcık daha nötr bir tatı olduğu için dengeliyor diye düşünüyorum. Şimdi bu dana yanaklar aslına baktığınızda gayet küçültülmüş durumda ama ben bunu yine de ortadan ikiye böleceğim. Hem daha geniş alanı karamelize edebilmek için hem de daha çabuk pişmesini sağlamak için. Bir de zaten bütün halde porsiyonlayarak servis etmeyeceğim için bana kolaylık sağlayacak. Tuz sadece kendi içinde birazcık lezzetlendirmesi ve kabuk oluşumuna yardımcı olması için. Aslında ilave soslar kullanmasaydım ve sosun sonunda çektirmeyecek olsaydım daha fazla tuz koyardım. Hatta çok çok daha fazla. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Şimdi ocağın başına gidiyoruz.
Zeytinyağı ile beraber tereyağı da kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çelik bir tencere bu. Eğer döküm tencere kullanırsanız aromaları bu kadar yoğun taşımayabilir. Evet, güzel mühürlenir ama bizim istediğimiz ilave olarak hem etten hem sebzelerden gelecek aromalar. Bu şekilde ikişer ikişer yerleştiriyorum ki biraz daha kalabalık olursa çünkü bıraktığı suyu yeteri zamanda buharlaşmayabilir ve dışı nemleneceği için de bu şekilde güzel bir kabuk oluşturmayabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Toplamda 3 partide etleri güzel bir şekilde mühürledim. Bu dibindeki aromalar çok çok kıymetli. O yüzden lütfen tencerenin dibindeki bu aromaları temizlemeyin ya da tencereyi kesinlikle değiştirmeyin.
Sıcaklık kontrolü de önemli. Eğer altını çok çok açarsanız yanabilir ama kısarsanız da çelik tencere ısı değişimine çabuk tepki vereceği için döküm tencereye nazaran buharlaşmayabilir. O yüzden başında durup güzel bir şekilde kontrol etmek gerekiyor. Şimdi sıra sebzelerde. Bu sebzelerin aromatiklerin hepsini kendi içlerinde uyumlu olacak şekilde doğruyorum. Ama gördüğünüz gibi çok fazla küçültmedim. Çünkü uzun süre pişeceği için püreleşip sosun rengini, berraklığını bozmasını istemiyorum. Ve aynı zamanda suyun içinde uzun süre dayanmalarını da istiyorum.
Evet, sebzeleri de doğradık. Normalde havuç, pırasa, kereviz bunların toplamı neredeyse soğana eşit olacak şekilde. İşte stoklarda, mirepoix'larda tabii ki birazcık daha fazla olabilir ama yani denge olarak bu. Fakat ben kerevizi normalden çok daha fazla kullandım. Pırasayı birazcık daha fazla kullandım. Soğanı biraz daha azalttım. O tamamen istediğim tat dengesine göre ayarladım.
Sebzelerin hepsini tek seferde tencereye alıyorum şimdi. İlave yağ kullanmadım. Eti mühürlerken kullandığım zeytinyağı ve tereyağı yeterli olacak. Çünkü sonunda un ya da nişasta gibi bağlayıcı kullanmayacağım için sosun üzerinde ayrışmasını istemiyorum yağların. Bu önemli bir detay. Burada yıldız anasonları bu aşamada ekliyorum. Yine salçayı da ekliyorum aynı şekilde çünkü bunların da güzel bir şekilde aromalarını vermelerini istiyorum. Salçanın neredeyse koyu kahve olana kadar çevrilmesi önemli. Sarımsakların hepsini ilave ediyorum. Birazcık aroması düşük olduğu için çok ekledim. Biraz azaltabilirsiniz. Tencerenin dibindeki bütün bu yapışmış aromaları şimdi deglaze edeceğiz. Ben burada sirke kullandım. Kırmızı şarap sirkesi. İlave olarak birazcık da balzamik sirke kullanacağım. Kırmızı şarap da kullanabilirsiniz. Ya da elinizde başka sirkeler varsa ama çok çok eklememek gerekiyor sadece. Birazcık asiti kullanmak gerekiyor. Soya sos sonunda çektirilecek bir karışım olacağı için bu. Lütfen çok fazla eklemeyin. Tuzunu da zaten ona göre ayarlamıştık. Gördüğünüz gibi bunların hepsi sosa hem renk verecek hem tat verecek. Çok yoğun bir baz hazırlıyoruz. O yüzden çok lezzetli olacak. Şimdi defne yaprağı, biberiye ve tane karabiberi de ekliyorum. Artık sıvılara geçiyoruz. Burada dondurduğum ilikli kemik suyu vardı. Sadece et suyu da kullanabilirsiniz, sebze suyu da kullanabilirsiniz. Yoğun bir karışım. O yüzden dilerseniz sadece su da kullanabilirsiniz. Artık çok güzel kemik suları satılıyor. Hazır alabilirsiniz. Neredeyse yarı yarıya normal suyla seyreltmek gerekiyor bu arada. Tamamını ilikli kemik suyla yaparsanız çok çok yoğun bir sos olacaktır. Çünkü dediğim gibi sonunda çektirilecek. Bütün etleri kaplayacak kadar su kullanıyorum. Haliyle bol olması gerekiyor. Şimdi etleri teker teker içerisine yerleştireceğim.
Kullandığım su sıcak suydu. Etleri ilave etmeden hepsini çok güzel bir şekilde karıştırmıştım. Ama yine de kapağını kapatıp birazcık daha kaynamasını bekleyeceğim. Sonra kısık ateşe alacağım. Bu arada kartuşu hazırlıyorum.
Sıvıyla kontakt olacak şekilde üstüne bir kartuş hazırlayacağım. Bunu yapmak zorunda mısınız? Hayır. Ama çok daha yoğun bir şekilde ve daha lezzetli bir şekilde pişer. Tencerenin çapı 24 santim. O yüzden böyle bir 11-12 santim kadar bir kartuş hazırlayacağım. Şöyle kartuşumu kapatıyorum. Orta boy ocağa alacağım ve onun altını tamamen kısacağım. Kapağını tekrar kapatıyorum. 3 saat sonra görüşürüz. Yaklaşık bir 3 saat oldu. Bence etlerin durumu gayet yeterli.
Şöyle sebzelerinden de ayırarak etleri önce ayrı bir yere alacağım. Şimdi suyunu süzüyoruz. Sebzeleri ezerek suyunu çıkarmaya çalışmayın çünkü berrak ve pürüzsüz bir sos istiyoruz.
Evet, bu süzdüğümüz aromatik pişirme suyu. Şimdi bundan biraz etlerin üzerine gezdireceğim. Çok çok fazla değil. Evet, etlerin son durumu bu. Ben şimdi bu suyla birazcık daha tiftikleyeceğim. Çekilmiş suyla beraber servis edeceğim.
Şimdi her şey hazır. Tabaklamaya geçiyoruz.